11. soruya bakalım. Şekil 1'de verilen bileşke işlemi tablosunun mavi renkli kısmında her karede şekil 2'de verilen fonksiyonların bileşke işlemlerinin sonuçları vardır. Örneğin bir nolu karede f1 bileşke f2 bileşke işlemi sonucu vardır. Buna göre tablonun A, B, C karelerindeki fonksiyonlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A kimle kimin bileşkesi bakalım. F5 ile F6'nın. F5 bileşke F6. F5 bileşke F6 demek x eksi 1 bölü x bileşke x bölü x eksi 1. Burada x gördüğüm yere x bölü x eksi 1 yazacağım. X1 bölü x gördüğüm yere x bölü x eksi 1 yazacağım. Eşittir. Şunun yerine x eksi 1 bölü x eksi 1 yazarsam x'ler gider. 1 bölü x eksi 1 bölü x bölü x eksi 1. Buradan da x eksi 1'ler sadeleşir. 1 bölü x kalır. Yani kim kalır? Bakıyorum f2 kalır. Demek ki A kime eşit? F2'ye eşitmiş. Şimdi B'yi bulalım. B kim? F4 bileşke F3. F4 bileşke F3. F4 1 bölü 1 eksi x bileşke F3 de 1 eksi x. X gördüğüm yere 1 eksi x yazacağım burada. X gördüğüm yere 1 eksi x yazarsam birler gider. Yine 1 bölü x çıktı. Yine B'de F2 olacak. Yani F2 F2 olacak. Cevabın Ceyhan olduğu belli ama biz C'yi de bulalım merak edenler için. F6 bileşke F2'yi soruyor. F6 x bölü x eksi 1 bileşke F2 de 1 bölü x. X gördüğümüz yere burada 1 bölü x yazacağız. 1 bölü x bölü 1 bölü x eksi 1. 1 bölü x bölü 1 eksi x bölü x. Şu x'ler gitti. 1 bölü 1 eksi x çıktı. O da bakın 1 bölü 1 eksi x de F4'tür. Demek ki bunun cevabı da F4 oldu. Doğru cevap Ceyhan diyoruz. Soruyu bitiriyoruz.